Günaydın. Bugün 8 Mart 2021. Bugün benim geri kalan hayatımın ilk haftası. İlk haftasının ilk günü. Neden böyle bir başlık attım? Çünkü bugünden itibaren hayatımda birçok şeyi yoluna koymaya çalışacağım. Ben son sınıf edebiyat öğrencisiyim ve bir tez hazırlamamız gerekiyor okulu bitirebilmemiz için. Yaklaşık 5 ay kalmasına rağmen hiçbir şekilde teze başlamadım. Şimdi birazcık sorumluluk almak ve tezimi ilerletmem gereken bir zamandayım. Bunun için de belki eğer videoya çekersem benim için de motivasyon kaynağı olur diye düşündüm. Aynı zamanda bu hafta içinde yapmadığım, hep yapmak istediğim ama yapmadığım şeyleri bir plana oturtup yapmak istiyorum. Bunları da sizlerle paylaşmak istiyorum. Bugün saat 3'te dersim var. Dönemim bugün başlıyor. Saat 3'e kadar birazcık tez üzerinde çalışıp daha sonra spor yapıp birazcık da kitap okumak istiyorum. Fikrimin İnce Gülü kitabının son 50 sayfasındayım yanlış hatırlamıyorsam. Bugün de Telegram grubumuzda yorumlama günü. Bu akşam saat 9'da olması lazım. Ona kadar yetiştirmek istiyorum. Bir de yapabilirsem bir tane sesli kitap dinliyordum. Onu da bitirmek istiyorum. Şimdilik böyle.
Indigo was not enough. Violet was not enough. Battled blue was way too much. Candy red had had enough. All these colors turning into silver. Count the rainbows, never-ending destinations. Will the airmail make it back in time for us to realize? Can't the letters stain the page, but not my heart? How aware are we to somersault into another place and time? Without an answer, we won't be back soon. Send a heart back home. Oh, these Moments turning into silver. Count the billion stars collected in the garden. Will the airmail make it back in time for us to realize? Can't the
Jenerasyonların kurduğu bir gelenekte ve düzende çalışman gerekiyor. O da seni kendini kötü hissetmene neden oluyor çünkü adapte olamıyorsun, bir şeyleri değiştirmeye çalışıyorsun, yine benzer şeylere
Her şeye anlam yüklemek istiyorsun. Ama anlam yüklemeni istemeyen bir şirket yani sadece senin bütün vaktini, bütün enerjini almak isteyen bir şirkette çalışıyorsun.
denk geliyorsun.
but not my heart.
Vlog.
How aware are we to somersault into another place and time?
Evet, vlog. Evet, vlog. Buzu az olsun ya da buz koymayın falan de hani.
Without an answer, we won't be back soon.
Baştan Diye diğeri oradan.
Şimdi cumartesi günü yayınlayacağım videonun düzenlemesini bitirdim. Bugün oldukça iş yapmış hissediyorum kendimi. Çünkü bugün bir tane de video yayınladım. Onun da düzenlemesini bugün yapmıştım. Aslında önceki ben sonuna kadar ertelerdi ve belki de hiç o videolar yayınlanmazdı. Çünkü böyle çok videom oldu, oradan <laughs> biliyorum. Ama bugün üşenmedim, ertelemedim ve iki tane video yayınladım. Ay, iki tane video düzenledim, bir tanesini yayınladım. Bu beni çok iyi hissettirdi. Bugün ayrıca ablamla dışarı çıktık, yürüdük. Bu da çok iyi geldi bana. Sabah sporumu yaptım. Akşama ertelemedim. Birkaç gündür erteliyordum sürekli ve gece yapıyordum sporumu. Bu da beni çok iyi hissettirdi. Bugün oldukça iyi hissediyorum. Ayrıca da sabah iki tane dersim iptal oldu. Bir tanesini de ben kafadan iptal ettim. Bir de yarın çok sevdiğimiz bir arkadaşımızla buluşacağız. Yani şu an çok iyi hissediyorum. Çok mutluyum. İşte öyle. İyi geceler. Bu arada videoyu izlerken fark ettim ve çok şaşırdım bahsetmediğim için. Geçen videoda da bahsetmemişim aslında. Günlerdir bir podcast dinliyorum. İsmi Bu Mu Yani? Alta da linkini bırakırım. Bence muhakkak bakmanız gereken bir podcast. Ben dinlerken çok eğleniyorum. Aynı zamanda da öğrendiğim çok şey oluyor. Bence oldukça güzel. Bundan sonra da bu bölümleri bitirdikten sonra da onların önerdiği Flarsız Entellik miydi? Sanırım öyleydi. O podcast'i dinleyeceğim. Siz hangi podcast'leri dinliyorsunuz? Bana önerdikleriniz varsa lütfen benimle paylaşın. Evet, bu kadar.
Back home. Will the airmail make it back in time for us to realize?
İlk çıktığı yayın evi, sonra Kabazi, sonra İthaki. Onu anlatıyor işte. İzleyemedim ama 5 dakika izledim. Çarpı 2 yapmama rağmen sonra çıkmak zorunda kaldım. Ne çok acı oldu.
Başka? Konuş birazcık daha. Konuş konuş. Konuş hadi ya. Başka ne oldu?
Çok erken şey. Çok erken başladım.
Hadi bin bin. Hadi bin bin.
Hayır.
Şuraya bin bak, orası boş, gel. Bin hadi.
How are we to somersault into another place and time? Without an answer, we won't be back soon. Send our heart back home.
Zaten doğrusu bu. Bunu yapmak zorundasınız hani. Bunun başka bir seçeneği yok.
Öyle.
Böyle olmak zorunda hani.
Evet.
Herkes bunu yapacak. Yapmayanlar çok kötü. Ama düşünsene bak bir şey ama arkadaşın dedikodu yapıyor.
Sonunda eve geldik. Üstümü başımı değiştirdim. Birazcık rahatladım. İstanbul çok kalabalık ve çok yoğun bir yer olduğu için aslında çok da uzak bir yere gitmememe rağmen çok yoruldum. Yani çok fazla da yürümedik. Sadece neredeyse yemek yiyip geldik gibi bir şey ama dediğim gibi çok kalabalık ve çok yoğun olduğu için çok yoruldum. Şimdi birazcık dinleniyorum. Bu sırada size dün bahsettiğim podcast'i dinliyorum. Aynı zamanda da birazcık liste yapacağım. Ben liste yapmaya bayılan bir insanım. Şimdilik böyle birazcık dinlendikten sonra yarın çok yoğun bir gün olduğu için belki hemen uyurum yarına hazırlık ya da belki birkaç bölüm dizi izlerim. Öyle. Merhaba. Bugün 12 Mart Cuma. Ben bugün eve dönüyorum. Dün hiç beklediğim gibi bir gün geçirmedim. Çok yoğun olacağını ve nasıl yetişeceğimi düşünürken hiçbir şey yapamadım. Çünkü belimi incittim ve bütün gün yatmak zorunda kaldım. Hatta bu sabah da bayağı acı içinde uyandım ama şimdi daha iyiyim.
Ve hayat bana tekrar tekrar ve tekrar öğrettiği gibi yine tekrar öğretti. Ve ne kadar kafamda plan yaparsam yapayım, ne kadar liste yaparsam yapayım, bir şekilde olmayabilir ve bu kadar düşünmeye gerçekten gerek yok. Dün için çarşamba günü nasıl yetiştireceğim diye çok düşünmüştüm ve hiçbir şey yetiştiremedim. Derslerime giremedim, sporumu yapamadım, yürüyüşe çıkamadım, işaret dili öğrenmeye çalışıyorum. Onunla ilgili bir şeyler yapacaktım. Hiçbirisini yapamadım. Ama o anda odaklandığım şey onları yapamadığım değildi. Odaklandığım şey sadece daha iyi hissedebilmekti. Daha sağlıklı olabilmek yani. İşte ağrımın geçmesiydi. İşte böyle. Dün de bu şekilde geçti. O yüzden pek bir şey çekmedim düne dair. Sadece çok güzel bir krep yaptım. Onu gösterdim size de. Onun tarifini aşağıya bırakacağım. Onu ben tabii ki de veganlaştırarak yaptım. Yumurta yerine chia koydum. Süt yerine de, inek sütü yerine de badem sütü müydü, soya sütü müydü, onu koydum. Bence gayet güzel oldu. Annemlere de yapmayı düşünüyorum. Normalde ablam her tada açık değildir ama bunu da beğendi. Çok mutluyum o yüzden. Ben şimdi kahvaltımı yapıyorum. Sonra kahvaltımı yaparken kitap dinleyeceğim. Şu anda Kendine Ait Bir Odayı dinliyorum. Aslında ben iletişimden kitabını almıştım, fiziksel baskılı olarak almıştım ama buraya gelirken bu kadar uzun süre kalacağımı düşünmediğim için yanımda getirmedim. Ama kaldım işte. Şimdi onu dinliyorum. Sonra hazırlanacağım ve annemler bizi almaya gelecekler. Bugün böyle. Görüşürüz.
Galaksinin en deli, en deli kardeşleri, deli kardeşleri. Galaksinin.
Hadi be Suat, hadi be kızım. Şimdi eve geldik. Birazdan yemek yiyeceğiz. Yemeklerin ısınmasını beklerken ben de size son zamanlarda aldığım kitapları göstermeye karar verdim. Bunların bir kısmını Amazon'dan aldım. Bir kısmını da iki video önce göstermiştim. Sahafa birkaç kitap götürmüştüm. Onların karşılığında aldığım kitaplar var. Onları göstermek istedim. Şu anda göstereceğim kitapların belli bir sırası yok yani. Sahaftan veya Amazon'dan olduklarını hatırlamıyorum. Karışık bir şekilde göstereceğim. Hemen başlayayım öyleyse. İlk önce Monte Cristo Kontu'nu aldım. Aslında bende İthaki basımı vardı fakat çok büyük bir kitap olduğu için ve puntoları küçük olduğu için İş Bankası'ndan alıp okumak istedim. Yağmur çok öneriyordu. Çok severek okumuştu. Onun önerisiyle aslında bir an önce okumak istediğim için aldım. Ben küçükken biz bunun filmini izliyorduk. Öyle hatırlıyorum ama çok böyle hayal meyal şeyler kalmış kafamda. Sadece bir top sakallı bir adam hatırlıyorum. O kadar. Şimdi bu üç kitabı Evet. Bu üç kitabı son zamanlarda ilgilendiğim vegan beslenmeyle alakalı olarak aldım. Hayvanların ne kadar zeki olduğunu anlayacak kadar zeki miyiz? Hayvanların Gizli Yaşamı. Bunun kapağına bayıldım. Çok güzel. Bir de Hayvan Yemek. Sonra geçen aylarda okudum. Sanırım Ocak ayında bitirmiştim. Dune'un ikinci kitabı olan Dune Mesih'i aldım. Dune'u çok sevmiştim. Gerçekten bu zamana kadar en çok sevdiğim ilk 3 kitabın arasına girebilir. Gerçekten çok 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 etkilendiğim bir kitaptı ve ben de arayı daha fazla soğutmadan ikinci kitabını aldım. Edirne videosunda bahsettiğim Otostopçunun Galaksi Rehberini almaya karar vermiştim bir podcast dinledikten sonra. Bu kitabı aslında ben çok önceden Kabalcı Yayınları'ndan almıştım. Fakat onu bir arkadaşıma hediye ettim. Sonra Kabalcı Yayınları kapandı. Şimdi bana da kısmet Alfa Yayınları'ndan okumakmış. Bunu da bir an önce okumak istiyorum. Bunu da çok sevdiğim bir arkadaşım çok şiddetle tavsiye etti. Bir an önce okumak istiyorum. Yine Yağmur'un önerisiyle aldığım bir kitap Kum Tefrikaları. Bu da yine çok merak ettiğim ve bir an önce okuyacağım bir eser. Poetika'yı aldım. Bunu aslında şu yüzden aldım. Gül'ün Adı kitabını okuyorum ben hala. Ve orada oldukça geçtiği için bu kitabı da Gül'ün Adı'nı bitirir bitirmez okumak istediğim için aldım. Murakami'den iki kitap aldım. 1Q84'ün devam kitapları, ikinci ve üçüncü kitaplarını aldım. Bu ay okuyacağımız, maraton kapsamında okuyacağımız Virginia Woolf'un Kendine Ait Bir Oda kitabını aldım. Bu kitaba şu anda sesli olarak başladım. Aslında şu anda ben bu videoyu çekerken biz bu kitabı okuyoruz. Ama ben ablamda olduğum için sesli bir şekilde başlamak durumunda kaldım. Ama bence kesinlikle altına çizilecek, notlar alınacak çok yer olduğu için muhakkak böyle bir baskıdan okumak gerekiyor. Ben de şimdi eve geldiğim için en baştan bu kitaba tekrar başlayacağım. En baştan bu kitaba tekrar mı başlayacağım? Sonra Orhan Pamuk'tan 3 tane kitap aldım. Cevdet Bey ve Oğulları, Kar ve Kafamda Bir Tuhaflık. Aslında ben Benim Adım Kırmızı'yı almak istiyordum ama sahafta olmadığı için bu üç kitabını aldım. Moby Dick'i aldım. Bu kitabı çok çok merak ediyorum. Çok uzun zamandır okumak istiyordum ama sürekli listeme ekleyip çıkartıyordum. Sahafta da görünce almak istedim. Bir de sahaftaki beyefendi bana bu kitabı hediye etti. Mülksüzleri. Aslında ben bu ayki alışverişimde Ursula Hanım'ın bir kitabını <laughs> okumak istemiştim. Fakat bir türlü emin olamamıştım. Yerdeniz'in o çok güzel ciltli hali aslında gözüme çok güzel gözüküyor ama eğer beğenmezsem, bana hitap etmezse boşu boşuna o kadar hani ciltli kitap parası da vermek istemiyordum.
Ve böyle bir hediye edilmesi beni çok mutlu etti. Son olarak da bu kitabı aldım. En çok bunun için heyecanlıyım galiba. Kolay Mutlu Mutfak. Bu da veganlar için çok güzel bir rehber. Vegan beslenenler için. Bunun ayrı bir videosunu belki çekebilirim. Ya da buradaki tariflerden yararlandığım, bu tarifleri yaptığım bir video da çekebilirim. Eğer böyle bir şey isterseniz alta yorum yazarsanız sevinirim. Ben böyle bir şey yapmayı çok isterim. Evet. Aldığım kitaplar bunlardı. İşte bu kadar. Yine çok heyecanlandım. Sahafa gidiyorum. Kuru fasulye keki için kuru fasulyelerim pişerken ben de sizlere bugünün özetini geçmek istedim. Gördüğünüz gibi ben değişik tarifler denemeyi çok seviyorum. Bugün de geçenlerde yaptığım mercimek krebini annemler için yaptım. Ama ben şunu pek hesap edememişim. Biz akıtma diyoruz işte o krep, normal undan yapılan krepleri çok seviyoruz ve çok yiyoruz. Ben de bunu da çok sevecekleri için çok yiyeceğiz diye düşünmüştüm. Ama mercimek daha doyurucu bir şey olduğu için çok fazla yapmışım. Bayağı bir kaldı. Bunun dışında ilk önce verilen tarife uydum fakat altta verdiğim tarif, linkteki tarif bence yanlış. Ben size benim yaptığım şekliyle alta her şeyi yazıyorum. Bence ona uyarak yapın. Ben öyle yaptığım zaman daha iyi oldu. Gerçekten krep gibi oldu. Bugün de uslanmadım. Yine aynı kanaldan öğrendiğim mercimek pastasını yapacağım. Aslında şöyle, şimdi ben ilk önce keki dedim galiba. Ben kekini yapmayı düşünüyorum. Çünkü kekini veganlaştırabilirim ama üstüne koyduğu o kremayı nasıl veganlaştıracağımı bilmiyorum. Vegan krema olduğunu biliyorum ama ben yapabilir miyim yoksa dışarıdan bir şey almam gerekiyor mu? Bilmediğim için şimdilik vegan kek diyorum ama vegan pasta olmasını çok isterim açıkçası. Bir de kuru fasulyeli olması beni oldukça heyecanlandırıyor. Umarım güzel olur. Bunun dışında ben bugün tekrar sahafa gittim. Az önce gördüğünüz gibi. Bu sefer çok fazla kitap götürmedim. Sanırım bir 7 tane falandı. Karşılığında 2 tane kitap aldık maalesef. Bir tanesi İlyada. Diğerini hatırlamıyorum maalesef.
Kek fırından çıktı. Şöyle göstereyim. Şimdi yarım saat beklemesi gerekiyormuş. Bir gece de dolapta bekleyecek. Ben kekin soğumasını beklerken biraz kitap okuyacağım. Bu gecelik bu kadar olsun. İyi geceler.
Yemin ederiz bak gerçekten kuru fasulye pastasıydı.
Yemin ederim ki kuru fasulye pastasıydı. O gün senin doğum gününde dalga geçtiğimiz
Yalan söyleme.
Dalga geçtiğimiz tarifti gerçekten.
tarif buydu.
Hepsini yedin, bitirdin.
Hepsini de yedin.
Hayır ama ya. Vallahi kestane tadı geliyor.
Çünkü psikolojik olarak sana önce kestane dedik.
Yemin ederim.
Sen onu kestaneye alıştırdın kendini.
Hayır, kestane
Canım mango dese mango tadı gelmez bundan. <laughs> Belli yani. O kadar da değil. Ama hiç kuru fasulye tadı gelmedi. Gerçekten kestane tadı geldi. Yani buna yemin ederim hala inanmıyorum Aysu'ların kuru fasulye kullandığına. <laughs> Bilmiyorum. Yapılabilir. Ama bir dilimi şu kadar bana getirmişti. Onun yarısı
Yetti kalan.
yetti.
kafi.
Ya kafi.
<clears throat> Kuru fasulye pastası hakkında, pastası değil keki hakkında görüşlerim merak edildi. Herkes çok sordu. İlla görüş belirtmemi istediler. Ben de bu konuda görüşlerimi belirtmek için bu videoyu çekiyorum. Ben beğenmedim açıkçası, dürüst olmak gerekirse. Çünkü o fasulyenin tadını alabildiğimi düşünüyorum ve daha böyle tuhaf bir tat geliyor ağzınıza. Yani o tat bastırılırsa bence güzel bir deneme. Ama neyle bastırılabilir?
Peki neyle bastırılabilir?
Farklı baharatlar olabilir. İşte kakao gibi, tarçın gibi, damla çikolata gibi. Yani tabii vegan seçenekli çikolatalarla bastırılabilir.
Hı hı.
O zaman daha lezzetli olacağını düşünüyorum.
Şimdi de en çok merak ettiğiniz görüş, yani benim görüşüm. Çünkü en önemli olan görüş benim görüşümdür.
Çünkü kanalın sahibi sensin.
Evet.
Tamam.
Ha, aynen <laughs> öyleymiş gibi.
Şöyle, ilk önce şeker yerine başka bir şey konulabilir diye düşünüyorum. Çünkü bence şeker onu çok tıkamış.
Ne konulabilir?
Ne olabilir? Mesela üzüm olabilir, hurma olabilir.
Ha evet. Hurma olabilir.
Bence onu tıkayan şey oydu. Ben de hani bu normal pasta gibi büyük büyük yemek yerine küçük, hani küçük bir parçanın daha doyurucu olduğunu düşünüyorum.
Lokmalık.
Tıkıyor insanı gerçekten de. Onun dışında hiçbir şekilde bence şey tadı alınmıyor. Fasulye tadı alınmıyor. Ben almadım en azından.
Ben de.
Ama ablamın dediği gibi kremalarla ya da hani farklı bir şekilde daha hani süslenerek birazcık daha pasta tadı ve görüntüsü oluşturulabilirdi. Ben beğendim. Tavsiye ediyorum. Sakın aşağıdaki linke tıklamayın.
Tavsiyem yani, tavsiyem.
Yani şey.
Aysu kavga çıkar bak, öyle deme.
Hayır, bir dakika.
Deme deme, keselim burayı.
<laughs> Tamam. Ben tarifini yazacağım size.